Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte işte karşınızda da görmüş olduğunuz gibi e, satılık bir yerimizin bilgisini vermek için sizlere bu tarz bir video çekmekteyim. Arkadaşlar şimdi şöyle e, karşınızda görmüş olduğunuz yerin yaklaşık büyüklüğü e, iki bin iki yüz metrekare dolaylarında. E, burası altı parsel şeklinde de kullanılabiliyor. İsterseniz de e, bir parsel şeklinde de bu yeri e, kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık daha ayrıntılı bilgi vermeden önce şöyle yerimizi ayrıntılı bir şekilde sizlere şöyle e, komple etrafını göstermek istiyorum. Bu alan komple az önce söylemiş olduğum iki bin iki yüz metrekarelik alanın içinde arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi burayı, bu alanın komplesini iki bin iki yüz metrekare şeklinde tek parsel halinde de kullanabilirsiniz. Şöyle tekrardan sizlere çekmek istiyorum. İsterseniz de e, evlilik parsel yapacaksanız da parselleyerek de kullanabilirsiniz. Daha detaylı zaten e, bilgi almak için bunu lütfen e, yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz her türlü soruyu da yorumlarda sorabilirsiniz. Ben birazcık daha etrafıyla ilgili ayrıntı vermek istiyorum. Bizleri şöyle gerçekten eşsiz bir manzara karşılıyor arkadaşlar. Şöyle e, burası e, yolun alt kısmında kaldığı için şöyle sol taraf e, Bolu istikametine gidilen yer. Sağ tarafta e, Düzce istikametine gidilen yer. Şöyle yolu E beş kısmını görüyorsunuz. E, şöyle birazcık daha sizlere şöyle doğa manzarasını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir manzarası var diyebilirim bu tarafın, bu yolun. Arkadaşlar şimdi de sizlere birazcık daha e, yerimizin bulunmuş olduğu alanın yanındaki şöyle bahçeli evleri göstermek istiyorum. Son derece gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Burada bahçeli evlerimiz de mevcut. Şöyle arkadaşlar yerimiz burası. Az önce de bahsettiğim gibi yaklaşık iki bin iki yüz metrekare dolaylarında. Şöyle tepeden de gösteriyorum yan tarafını aynı şekilde. Şöyle bizleri karşıda son derece güzel yeşilliğin içinde Bolu Dağı manzarası da karşılıyor. Şöyle arkadaşlar bu yerimizin e, birazcık daha e, Düzce ve Bolu'ya olan mesafelerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar burası bu bulunduğumuz yer Düzce'ye yaklaşık on beş yirmi dakika aralığında, Bolu'ya ise yirmi yirmi beş dakika aralığında olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Abant Topuk Yaylası yerleri de yaklaşık yarım saat gidebilirsiniz. Şöyle tekrardan şu eşsiz manzarayı sizlere göstermek istiyorum.
Burası e, Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı bulunan Kumluca Mahallesi'nde bulunan e, bir arazimiz. Burası şöyle karşınızda da görmüş olduğunuz gibi zaten E beşin yanında olduğunu size bahsetmiştim. E, burası merkeze de yaklaşık e, üç yüz dört yüz metre uzaklığında. Yani merkeze yakın yer diyebilirim. Hatta merkez mahallesi de diyebilirim ben bu yerimize. Kumluca Mahallesi olarak geçme, e, geçse de e, merkeze de son derece yakın bir yer olduğunu sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar zaten diğer videolardan da e, az çok bu bulunduğumuz bölgeyle alakalı sizlere az çok bilgi vermiştim ortamıyla alakalı. E, bizim bulunduğumuz evin bulunduğu kısım da şu birazcık daha arka taraflarda kalıyor arkadaşlar. Ben şu yolun şu kısmına doğru gitmek istiyorum. Yolun diğer başladığı yere doğru geliyorum. Bir de sizlere şu açıdan bu yeri şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Son derece dediğim gibi özellikle bahçeli müstakil villa tarzında ev yapmak isterseniz, isterseniz komple bütün alanın içine, isterseniz parselleyerek bu alanı açıkçası değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelirken söylemiş olduğum gibi daha detaylı bilgi almak için lütfen sorularınızı yorumlarda belirtin. Dediğim gibi yerin sahibi olan Nihat Bey sizde daha size daha ayrıntılı bilgiler verecektir bu yerle ilgili. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.